Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Gençlerin nikahı kıyılacağı zaman Nikah kıyan Hoca efendiler Gençleri imtihan ederler Ne imtihanı? 32 farzı sorarlar Ama bu bir enteresanlıktır Delikanlı salondan yeni gelmiş salkım sallanıyor. Sarhoş. Sarhoş. 32 sarhoş. değil 302 farz bilse ne olacak? Allah'ın dininde 32 farz bilmek diye imanın alameti olduğunu gösteren bir soru ve uygulama yoktur. Yok, yoktur. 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 32 farzdan bir tanesi namaz değil mi? Nerede namaz? Nerede namaz? Nerede namaz? Nerede namaz? namaz? kılmak demek beş şarttan biri namazdır demek mi? Namaz bir eylem midir, söz müdür? Söz müdür? Söz, söz Söz. Müdür? O 32 farzdan bir tanesi kitaplara iman etmek değil mi? Değil mi? Değil o senin iman ettiğin kitabın faize haram diyor, biliyor musun? biliyor musun? Biliyor musun? Cihadı emrediyor. Duydun mu? Duydun mu? Kadınsan Mirastan erkeğin yarısı kadar alacaksın diyor. Haberim var mı? Haberin var mı? Haberim var mı? Kitaba iman var. İçeriği nerede bu kitabın? Biliyor musun? Biliyor musun? Duydun mu? Biliyor Duydun mu? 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 Haberin var, var mı? Mi? Kitaba Haberim var Kitaba iman etmek demek, içinde ne varsa kabul etmek demektir. Ben, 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 ben. Allah'a iman ettim. Allah'a iman etmek demek. <laughs> Hayya alessalâh Hayy diye ses ala duyarsan, Yatağından doğrulmak demek. Hayya Hayya Allahu ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ne demek la ilahe illallah? Allah'tan başka önünde büküleceğim güç yok demektir. Bunu kalple ikrar etmek, dille söylemek, elinle, ayağınla, gözünle, kulağınla la ilahe illallah dediğini belgelemek. İman budur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bunu kabul ediyorum. Ölürüm. Bundan geri gelmem diyen mümindir. Mümindir. Ama dikkat ediniz. Bazı Kurnaz açık gözler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sağlığında anladılar ki Müslüman olmaktan başka ekonomik çıkarların kontrol edilip yararlanılabileceği bir sistem kalmadı. Ne yaptılar? Biz de seni beğendik Muhammed. La ilahe illallah dediler. Arkasından ayet indi. O iman ettik diyenler Kullem tu'minu Siz iman ettik demeyin Siz bunu söylüyorsunuz Ama hala benimsemediniz La ilahe Herkesin istediği gibi Din adına ahkam kestiği Kimsenin Allah bunu benden sorar mı deyip demediği Bol bol din adına yalan konuşulduğu bir toplumda yaşıyorsun Biz bir iman taşıyoruz. Bu imanımızı rüzgardan bile korumak zorundayız. Birisi kalkıp da Hz. Muhammed dedi ki diye konuşmaya başladıysa oradan kalkmak zorundasın. O Hz. Muhammed değil, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdir. İmanımız, imanımız uğrunda uykusuz aç sefil kalmamızı gerektirecek kadar uğrunda hicret etmeyi gerektirecek kadar uğrunda yardan dosttan geçmeyi gerektirecek kadar değerlidir bu bir fidandır bu bakım ister güneş bunu kavurur dikkat et kışın donar kökleri kurur dikkat et Soğuktan etkilenir, sıcaktan etkilenir. Keçiye dikkat et bunu kökünden yer Allah. Kur'an ne diyor? Sizden öncekileri denedik de sizi denemeden bırakacağımızı mı zannediyorsunuz? İman ettik dediniz diye. Ah iman ettik dediysen sakıncası yok. Geç bu tarafa mı diyeceğimizi zannettiniz diyor. Kim diyor? Allah. Allah. Kur'an'da Ankebut suresinin ilk ayetlerinde. İmtihanın her türlüsüne hazır olacağız. Allah, Allah bizden önceki Allah. nesilleri imtihan etti. Bizi de edecek. Nasıl edecek? Kendi bildiği gibi. Allah, Allah. imanımızı Allah, korumayı, imanımızı korumayı kamil bir iman, kamil bir iman huzuruna, çıkmayı huzuruna hepimize çıkmayı nasip hepimize nasip etsin. Et. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.